Esra Erol'un kapısını bu kez de merakına yenik düşerek dolandırılan biri çaldı. Uydudan yayın yapan bir televizyona numarasını bırakan Abdülkadir Pirbudak önce sevgili buldu sandı ama gerçeği anladığında iş işten çoktan geçmişti. İkili bugün stüdyodaydı. Yüzleştiler.
Bu kim ki ben bununla ticaret yapacağım ki? Evlilik vaadiyle yaptım.
Sevgili bulmak istedi, varını yoğunu kaybetti.
Bir televizyon kanalı aracılığıyla Yeşim Boz ile tanıştım.
Bir buçuk ay içerisinde çok samimi bir bağ kuruldu. Ya dedi biz sana dedi birikim yapalım.
Esra Erol'un kapısını çalan Abdülkadir Pirbudak numarasını uydudan yayın yapan bir kanala bıraktığında başına bunların geleceğini bilmiyordu.
seksen bir bin, beş Cumhuriyet altını verdim, üç yarım altın, üç tane de yüzük verdim.
Bir kişi de çıksın bu kadın bizi dolandırdı desin.
Kendisini arayan Yeşim Boz'la kısa sürede sevgili oldular.
Türk sineması filmlerinden birini izlerken televizyon altında numaralar akıyor. Orada kişiler kendi numaralarını bırakıyorlar. Ya diyor bu numaraları kimler arıyordur acaba?
Gırgır şamata olsun diye. Ya dedik acaba bu neyin nesi hesabına? Sen at ben atayım gibisine.
Arkadaşlıkları yerini hızla evlilik konuşmalarına bıraktı.
Kendini bana edebiyat öğretmeni olarak tanıtıyor. Ortada edebiyat öğretmeni diye bir şey yok. Bir buçuk ay içerisinde çok samimi bir bağ kuruldu. Ya dedi biz sana dedi birikim yapalım.
Pirbudak'ın dolandırıldım iddialarını Yeşim Boz reddetti. Aramızda sadece iş ilişkisi vardı dedi.
Gaziantep'te aktarcıları hep birlikte gezdik. Kayseri'de böyle bir yer açabiliriz diye konuştuk. Abdülkadir Bey oradan malzemeleri alıp gönderecekti. Biz burada evet ortak bir işe girişecektik. Bir dükkan vardı, o dükkan tutulmadı. Biz böyle bir işe kalkıştık, elimizi yüzümüze bulaştırdık.
Ne ticareti bu kim ki ben bununla ticaret yapacağım? Ya evlilik vaadiyle yaptım.
Stüdyoda yüzleşen ikili arasında tansiyon bir an olsun düşmedi.
Yeşim Boz geliyor, buyursunlar.
Konuşmadan önce ben söz hakkı istiyorum.
O çeneni kapatacaksın.
Sen kapatacaksın, ben konuşacağım.
Esra Hanım.
Sen dinleyeceksin. Beni dinleyeceksin.
Yerinizde çık şimdi, çık şimdi.
Haddini
Oturacaksın.
Buraya geldiysem kendimi savunmaya geldim.
Yayına gelen ihbarlar tek mağdurun Abdülkadir Pirbudak olmadığını gözler önüne serdi.
Bu kadın gidip alt komşusunu dolandırmış bir kadın.
Nasıl bir şebeke bunlar?
Bunlar dolandırıcı şebeke.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Bunlar ondan bundan hep para aldılar.